Uyarmak istiyorum yetkilileri. Bu depremden sonra özellikle Malatya, Adıyaman, Kahramanmaraş yöresine artık dikkatli bakmak lazım, özenli olmak lazım.
Rönesans Rezidans iki bin on üç yılında yapıldı. Cennetten bir kare sloganıyla pazarlandı. İlk depremde cehennemi yaşattı. iki yüz elli daireli binada bin kişinin yaşadığı tahmin ediliyor. Antakya'da yeni inşa edilen Güzelbahçe sitesi de depreme dayanamadı. Sitedeki dairelerin üç milyon liradan satıldığı öğrenildi.
Rönesans Rezidans'ın müteahhidi Mehmet Yaşar Coşkun yurt dışına çıkmaya çalışırken İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alındı.
Fiyat diyor iki milyon sekiz yüz elli bin. İlan detayında deprem yönetmeliğine uygun tüm malzemeler birinci sınıf kalitedir diyor. Peki ya sonuç? Sonuçta ne oluyor? yedi nokta altılık ikinci depremde çöküyor. Çöküyor.
Bilim adamlarının, işin uzmanlarının sözü bizim için dini bir emir gibidir. Geçmiş olan süreçte dinlemediğimiz için başımıza felaket gelmişse bunu kaderle ifade etmeyeceğiz. Kader bu değil. Kader akıllı düşünmektir. Kader tedbir almaktır. Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz. Hazreti Peygamber devesini bağlamayıp mescide gelene soruyor, deven nerede diyor. E Allah'a emanet ettim diyor. Bağladın mı onu diyor. Yok bağlamadım diyor. Git bağla sonra Allah'a emanet et diyor. Biz, bizim kader anlayışımızda bu vardır. Yani bütün tedbirleri alacağız. Bir yıllık binalar yıkılıyor. Demek ki orada bir hile var, bir hurda var orada.
Bunları artık gizlemeden anlatmamızın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu işin siyaseti olmaz. Konu milletimizin canıdır. Belediyeler başta olmak üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın ve kısacası tüm devletimizin rant olayını artık dibine kadar bitirmek zorundadır. Aksi halde hesap veren müteahhitler gibi siyasilerin de hesap verme yükümlülüğü getirilmelidir. Cennetten bir kare diye satılan insanların cebindeki son kuruşa kadar göz dikilip bir araya gelmesi mümkün dahi olmayacak kadar büyük rakamdaki paraları isteyip bir de insanlara cehennemi satanlar varsa o cehenneme müsaade eden yetkililer de sorumludur kardeşim. Partisi, ideolojisi, inancı hiç fark etmez. Biz biliyoruz ki yanlış olan şeyleri eleştiriyoruz. İşte bu da yanlış olan şeylerden sadece bir tanesi. Ve her videomda üstüne basa basa söylüyorum. Ev fiyatlarını ulaşılamayacak bir noktalara çıkartırsanız, denetimi sıfıra indirirseniz burada rant doğar. Çünkü müteahhit üç kuruşa en adi malzemeden mal ettiği daireyi milyonlarca liraya sadece zenginlere ve yabancılara peşkeş çekebilmek için her türlü haraç dahil yolsuzluğa bulaşması gayet normaldir. Sakın yanlış anlaşılmasın. Benim de bir sürü müteahhit arkadaşım var ve gerçekten işlerini dört dörtlük yapan insanlar var. Bunun gibi işini düzgün ve Allah'tan korkarak yapan bir sürü müteahhit tanıyorum. Sözüm onlara değildir. Peki milletimiz ev alırken kim dürüst, kim hile yapmadığını nasıl anlayacak? Bunları birbirinden ayrıştıracak bir makina, bir alet yok ki. Videomuzun başında da gördünüz. Cennetten bir kare diye üç milyona satılan dairenin ilanda ne yazıyor? Biz bunu yönetmeliğe uygun yaptık. otuz beşe kırk beton kullandık. Her şey birinci sınıf diyerek pazarlıyor. Ama ilk afette cehennemi yaşıyor. Ve yapan müteahhit paraları yanına almış bir vaziyette yurt dışına kaçmak üzereyken yakalanıyor. Demek ki yaptığı işi hileli olduğunu o da biliyor. Ve en önemlisi bu işin kaderle bir alakasının olmadığını en canlı örneğidir. Videomuzun başında izlediniz. Özellikle stüdyomuz anlamlı olsun diye güzel bir kurgu yaptı. Ve siz videomuzun başında bir bilim adamı ile din adamının nasıl da ortak noktada buluştuklarını gördünüz. Nihat Hatipoğlu hocayı sevenler olur, sevmeyenler olur. Veya Naci Görürü hocayı sevenler olur, sevmeyenler olur. Aynı şekilde Celal Şengör'ü beğenirsiniz veya beğenmezsiniz. Bu profesörler önemli insanlar. Türkiye'de sürekli bilim adamı yetiştiren ve uluslararası arenada ses getirmiş insanlar. Böyle değerli profesörlerimiz varken ve bugüne kadar ne söylemişseler çıkmışsa biz onların zekasını neden kullanmıyoruz? Başta da gördünüz. Kimse Maraş'tan bahsetmezken değerli Naci Görür Hoca açık açık oraya işaret ediyor. Çok dikkat edin diyor. Burası bir afet bekliyor diyor. Konuşmasının devamında beş yüz senedir burada hareketlilik yok. Devasa bir enerji biriktiriyor. İşte siz bunu dikkate almadığınız zaman aynı Nihat Hatipoğlu Hoca'nın söylediği gibi bunun kaderle hiçbir alakası yok. İlim Çin'de bile olsa alıp getirin diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bilimin peşinden koşmak İslamiyet'in baş kurallarının emirlerinden de biridir. Dünya rasathane nedir bilmezken bizim ecdadımız yani Selçuklu İmparatorluğu, İmam Gazali ve Nizamülmülk öncülüğünde dünyanın en gelişmiş rasathanesini yani aslında dünyanın ilk NASA'sını kurmuş bir ecdadın torunlarıyız. Eğer bilimi dinlemezsek bu acıları maalesef ki yaşamaya devam ederiz. Bunun için biliyorum ki şu anda özellikle İstanbul'da yaşayan bütün vatandaşlarımızın tedirgin olduğunu ve benim gibi uykusuz kaldığını, etrafıma baktığım zaman birçok dostumla konuştuğum zaman bana söyledikleri tek şey şu: evde çalışmayan bir kişi, özellikle yaşlılar, nöbetçilik yapıyor. Düzenimiz alt üst oldu, psikolojimiz bozuldu diyorlar. Ne yalan söyleyeyim, benim de öyle. Günün resmen yarısını yaşar oldum. Ve ben doksan dokuz Gölcük afetini bizzat yaşamış bir insanım. O gündür bugündür gece uykusu resmen bana haram oldu. Şimdi sonuç olarak biz millet olarak böyle bir eziyeti çekmek zorunda mıyız? Böyle bir huzursuzluğu yaşamak zorunda mıyız? Ülke olarak böyle bir yıkımın maliyetini karşılamak zorunda mıyız? Elbette ki değiliz. Yapmamız gereken en son afetten de ders çıkartarak, hızlı bir şekilde bilimi kullanarak, Allah'ın emirlerini yerine getirerek, Peygamberimizin sözünü dinleyerek, işimize hile katmadan katı kurallar ile binalar inşa edilse, biz bugün İstanbul'da veya başka illerimizde aynı Japonya'daki bir Japon'un rahat uyuyabildiği gibi bir hayat yaşayacağız. Ve emin olun ki malımız, mülkümüz elimizden gitmeyecek. Canımız gitmeyecek. Ülke ekonomisi zarar görmeyecek. Hatırlarsanız size bir videomda özellikle İstanbul Beylikdüzü Esenyurt arasında yapılan devasa gökdelenleri göstermiştim. Ve o videomu izlemeyen lütfen izlesin. Bunların yıkılacağı garanti dedim. Neden biliyor musunuz? Buranın zemini bildiğiniz jöle gibi. Bir kafede oturduk. Geçen belediye otobüsünden yerin sallandığını hissettik. Düşünün ki zemin ne kadar bozuk. Ve aynı şekil Naci Görür Hoca'yı dinlediğim zaman adam şunu diyor. Beylikdüzü, Avcılar, Küçükçekmece, Silivri, Gümüşyaka başta olmak üzere buraları cehennemi yaşayacak. Sallantı yedi altı veya yedi sekiz olacak ama hissedilen şiddet on büyüklüğünde olacak. Çünkü zemin çok bozuk. Burası genç çökelti. Şimdi bu adam yalan söylüyor olsa, abartıyor olsa ben kafeteryada otururken bir otobüsün geçmesiyle bile yerin zangır zangır sallandığını hissedebilir miydim? Ben onu hissettiğim anda aklıma ilk gelen Naci Görür Hoca'nın söylediği sözler oldu. İşte bilim budur. Göz göre göre buraya gökdelen dikip üstüne bir de yabancıya pazarlandığını, yarın o enkazı kaldırabilmek için ülkenin bağımsızlığı belki tehlikeye girecek. Şimdi bizim bundan kazancımız ne olacak? Vatandaşlık vererek aldığımız o dört yüz bin veya iki yüz elli bin dolar bize ne fayda sağlayacak? Hatırlıyor musunuz? Yine size ne demiştim? Yabancılara konut satışını derhal durdurup alınanları da derhal ülkelerine geri gönderilsin. Çünkü hiç kimsenin bedduası tutmasa Fatih Sultan Mehmet Han'ın bedduası tutar. Bedelini de biz öderiz demiştim. Çünkü bunlar Peygamber Efendimiz tarafından müjdelenmiş insanlardı. Atamız burada diyor ki benim fethettiğim bir karış toprağını kim yabancıya satarsa Allah'ın laneti üzerine olsun. Üzerinden asırlar geçiyor. Ulu Hakan Abdülhamit Han yine aynı kafada yürüyor. Çuval çuval altın karşılığında Kudüs'ten bir karış toprak dahi satmıyor. Bugünkü yapılan ile devasa gökdelenler dikip sınırsız vatandaşlık dağıtıp ev fiyatlarını şişirdiğimizin nasıl da bir işe yaramadığını hep birlikte görmüş olduk. Sonuç olarak aynı Naci Görür ve Nihat Hatip Hoca'nın dediği gibi biz de buradan devletimize sesleniyoruz. Bir an evvel katı yasalar çıkartılarak başta İstanbul olmak üzere hiç vakit kaybetmeden tedbir almak için düğmeye basılmalıdır. Aksi halde bu üzücü hadiseleri defalarca yaşamaya devam edeceğiz. Yüce Allah bir daha afetleri milletimize yaşatmasın inşallah diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz. Hazreti Peygamber devesini bağlamayıp mescide gelene soruyor, deven nerede diyor. E Allah'a emanet ettim diyor. Bağladın mı onu diyor. Yok bağlamadım diyor. Git bağla sonra Allah'a emanet et diyor. Biz, bizim kader anlayışımızda bu vardır. Yani bütün tedbirleri alacağız. Bir yıllık binalar yıkılıyor. Demek ki orada bir hile var, bir hurda var orada.